Eyvallah. Yan tarafı da lokanta yapanız gibime geliyor mu?
Yapacağım.
De var hocam.
Favori ne? Böbrek kebabı.
Evet, böbrek kebabı.
Van çöreği yapacağız hocam. Bunu da buradan söyleyelim. Sürpriz olsun.
Ha, Van çöreği.
Van çöreği özellikle bayramdan sonra inşallah. Bekleyin, takip edin bizi.
İyi.
Şeyi ayırdınız mı? Şeyi ayırdınız mı?
Bir şey demedi ki kardeş.
Bir tane, bir tane. Somun da verelim. Hocam dikkat ediyorsanız her şey susuyor, eller konuşuyor. Dikkat ediyorsanız.
Böyle daha iyi ya, güzel. Değil mi abi?